Arkadaşlar merhaba. Acil Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Geometrinin İlacı Soru Bankası'nda çemberin analitiği konusundayız. İlk testimizde çözümlerimize başlayalım. İlk sorumuz bize verilen bir dik koordinat düzleminde merkezi orijin ve yarıçap uzunluğu beş birim olan çemberin denklemi isteniyor arkadaşlar. Şimdi eğer merkezimiz orijinse x kare artı y kare eşittir. Yarıçap uzunluğumuz da r olmak üzere. Denklem formülümüz neydi? Çemberin denklem formülü x kare artı y kare eşittir r kareydi. Yarıçap uzunluğu beş birim verilmiş. Dolayısıyla biz r yerine kaç yazacağız? beş yazacağız. Bu da bize doğru cevabın E şıkkı olduğunu söyler arkadaşlar. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda x eksi beşin karesi artı y artı ikinin karesi eşittir yirmi beş denklemiyle verilen çember denk merkezinin koordinatları isteniyor arkadaşlar. Koordinatların toplamı isteniyor. Şimdi x eksi a'nın karesi y eksi b'nin karesi eşittir r kare denkleminde merkezimiz arkadaşlar a'ya b'dir. Yani x eksi a'yı sıfıra, y eksi b'yi de sıfıra eşitlerseniz ne yaparsınız? Hemen kolaylıkla bulabilirsiniz. Biz de sıfıra eşitleyelim. Buradan beş geldi. Y artı ikiden de ne gelecek? Eksi iki gelecek. Bunlar bizim merkezimizin koordinatları beşe eksi iki. Bunların toplamı istenmişti. beş ile eksi ikiyi toplarsak üç yapar. Doğru cevap D şıkkı. Üçüncü sorudayız. Şekildeki çember x eksenine A noktasında, y eksenine de arkadaşlar B noktasında teğet verilmiş. Çemberin denklemi isteniyor. Buradan merkez noktasını şu şekilde gösterelim. Merkezden A noktasına ve B noktasına dikme inersek A'nın apsisi bir olduğu için bu değerleri yazma hakkımız var. Bu durumda merkezimiz bire bir olur. E ben yarıçap uzunluğuna buradan hemen rahatlıkla bir olduğunu söyleyebilirim. X eksi A'nın karesi y eksi B'nin karesi eşittir R kareydi. Bu kimdi arkadaşlar? Merkezi A virgül B yarıçapı R olan çemberin denklemiydi. Şimdi bizim merkezimizin koordinatları bir virgül bir, yarıçapımız da bir olduğuna göre x eksi birin karesi y eksi birin karesi eşittir bir. Doğru cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda merkezi bir çember verilmiş arkadaşlar. Üzerinde bir A noktası var. dörde eksi üç. Denklemi isteniyor. Şimdi ilk olarak yapacağımız şey arkadaşlar O A uzunluğunu bulmak. O A uzunluğu bize neyi verecek? Direkt çemberin yarıçapını verecek. İki nokta arasındaki uzaklık formülü y'lerin farkı. Bu arada orijin olduğu için arkadaşlar O noktası biliyorsunuz sıfıra sıfır alınabilir.
Y'lerin farkı ne olacak? sıfır eksi eksi üçten sıfır artı üçün karesi. Bir de absislerin farkının karesi sıfır eksi dördün karesi. Buradan yarıçap bulacağız. sıfır artı üç ne yapar? Karesi dokuz yapar. sıfır eksi dört on altı yapar. Kök içinde dokuz artı on altı yirmi beş yapar. Kök yirmi beş de beştir arkadaşlar. Şimdi eğer e, yarıçapı R olan merkezi çember denklemimiz neydi arkadaşlar? X kare artı y kare eşittir r kareydi. E, R'mizi beş bulduğumuza göre x kare artı y kare eşittir beşin karesi olur. Doğru cevap E şıkkı olur. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda bize verilen iki m eksi bir çarpı x kare artı on bir eksi m çarpı y kare artı sekiz x artı on altı y eksi bir eşittir sıfır denklemi bir çember belirttiğine göre m kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çemberin genel denkleminde x kare ile y karenin katsayıları ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. iki m eksi bir on bir eksi m eşitliğini kullanırsak eksi m'i karşıya attım. iki m artı m eksi biri on birin yanına gönderdim. Artı bir. üç m eşittir on iki. M de buradan kaç çıkar arkadaşlar? dört. Doğru cevap D şıkkı. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Altıncı soruda x kare artı y kare dört x artı dört y eksi bir eşittir sıfır denkleminde çemberin yarıçapı sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bunu iki yoldan yapalım. Birinci yolumuz arkadaşlar tam kareye tamamlama olsun. Şimdi x kare ve dört x'i görürseniz yanında kim olursa tam kare olur. Artı dört. Şimdi bu dördü ekledik bu arada. Çıkartacağız şimdi. Y kare ve artı dört y olursa onu da görelim. Yanında yine artı dört olursa tam kare olur. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar buraya dört ekledik. Buraya da dört ekledik. Ne yapacağız? Dengele o, e, eşitlik bozulmaması için eksi sekiz diyeceğiz. Şurada bir eksi birimiz var. Onu da yazdık. Şimdi şu kısım arkadaşlar x artı ikinin karesi. Şurası da y artı ikinin karesi. Eksi sekiz eksi biri karşıya atarsak dokuz olur. Şimdi arkadaşlar merkezi A virgül B yarıçapı R olan çember denklemimiz x eksi a'nın karesi y eksi b'nin karesi eşittir r karedir. E buradan baktığımız zaman çemberimizin merkezi ne olur? Eksi ikiye eksi iki, yarıçapımız da buradan r kaç olur? üç olur. Bize sadece yarıçap soruluyor. Doğru cevap B şıkkı olur. İkinci yolumuz ise arkadaşlar Bu çemberin genel denklemiyle verilmiş bir formül vardı. O formülü şöyle bir hatırlayalım. X kare artı y kare dx ey artı f eşittir sıfır denkleminde yarıçap formülü bir bölü iki parantez içinde, pardon kök içinde d kare artı e kare eksi dört f idi. Şimdi bu formülde gerekli değerleri yazalım. D dediğimiz x'in katsayısı. Bakın burada kaç verilmiş? dört verilmiş. Dolayısıyla D'yi gördüğüm yere dört yazacağım. E de y'nin katsayısıydı. Bakın o da dört. F bakın burada eksi bir. F gördüğüm yere de eksi bir yazacağım. Şimdi formüle yazalım ve uygulayalım. dördün karesi artı dördün karesi eksi dört çarpı eksi bir. Şurası ne yapar arkadaşlar? otuz iki. Burası ne yapar? Artı dört. Kök içinde otuz altı yaptı. O da altı diye çıktı. Ne bulduk? üç bulduk. yedinci sorudayız. iki x kare artı iki y kare artı on iki x eksi sekiz y eksi on eşittir sıfır denklemiyle verilen çemberin merkezinin koordinatları çarpımı isteniyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak çemberin genel denkleminde x kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir sıfır denkleminde merkezimizin koordinatları x'in ve y'nin katsayılarının yarısının ters işaretlisidir arkadaşlar. Fakat burada dikkat etmemiz gereken x ve y kare katsayıları eşit olmalıdır. Dolayısıyla verilen denklemde eşitlemek için her bir terimi ikiye böleriz. Bakın şu şekilde ikiye bölüyorum. Buradan denklemi ne bulacağız? X kare artı y kare artı altı x eksi dört y eksi beş eşittir sıfır. Artık şu formülümüzü kullanabiliriz. Baktığımız zaman x ve y'nin katsayılarının yarısının ters işaretlisini alacağız arkadaşlar. Eksi dördün yarısının bakın ters işaretlisi olacak. Buradan ne gelir? İlkinden eksi üç, ikincisi eksi eksi artı olacak. O da iki olur. Bunların çarpımından bahsediyor. Eksi üç ile ikinin çarpımı ne yapar arkadaşlar? Eksi altı. Doğru cevap A şıkkı. sekizinci sorudayız. X kare artı y kare artı kx artı k artı bir çarpı y eksi yedi eşittir sıfır denklemiyle verilen çember birebir noktasından geçtiğine göre k değeri soruluyor arkadaşlar. Şimdi çember denkleminde geçtiği noktayı yazarsak sağlar. X gördüğümüz yere bir, y gördüğümüz yere bir yazacağız arkadaşlar. Yazalım. birin karesi artı birin karesi k çarpı bir artı k artı bir çarpı bir eksi yedi eşittir sıfır. Buradan ne geldi arkadaşlar? iki. Buradan k.
K artı bir eksi yedi eşittir sıfır. Şurası ne olacak arkadaşlar? iki K. iki artı bir ne yapar? üç eksi yedi eşittir sıfırdan. Burası eksi dört. iki K eksi dördü karşıya attım, dört oldu. K kaç olur arkadaşlar? iki. Doğru cevap E şıkkı. dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. dokuzuncu soruda iki virgül üç noktasının denklemi verilen çemberin merkezine olan uzaklığı soruluyor arkadaşlar. Öncelikle bize burada verilen çemberin merkezinin koordinatlarını bulalım. X'in katsayısının yarısının ters işaretlisi olacak. Y'nin katsayısını alacağım fakat olmadığı için sıfır yazacağım. Dolayısıyla merkez eksi ikiye sıfır. Şimdi arkadaşlar A noktası ile merkezin arasındaki mesafeyi bulacağım. Bu uzaklığı nasıl buluyordum arkadaşlar? Apsislerin farkının karesi. Ya bakın burada iki eksi ikinin karesi. Şöyle yapacağım bakın. Artı ordinatlar sıfır ve üç. sıfır eksi üçün karesi. Burası dört yaptı. Karesi on altı. Burası üç yaptı. Karesi dokuz yaptı. dokuz artı on altı ne yapar? Kök yirmi beş. Oradan cevap ne gelir arkadaşlar? beş. Doğru cevap C şıkkı. onuncu sorudayız arkadaşlar. Y eşittir x doğrusu ile x kare artı y kare eşittir bir çemberinin kesim noktalarından birisi sorulmuş arkadaşlar. Ee, bize verilen çemberle bir doğrunun kesim noktasını istiyorsak çember denklemi ile doğru denklemini ortak çözeriz arkadaşlar. Bunun için de en kolay yol burada verilen y eşittir x'i ne yapmak? Çember denkleminde yazmak. Dolayısıyla y gördüğüm yere x yazmam yeterli. Buradan iki x kare bir gelir. İki tarafı ikiye bölerim. X kare eşittir bir bölü iki. Buradan da x ya bir bölü kök ikidir ya da eksi bir bölü kök ikidir. Ee, bize hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi x eşittir bir bölü kök ikiyi alalım. Y eşittir x doğrusu üzerinde olduğu için arkadaşlar ben apsis değerinin ne olduğunu biliyorsam ordinat da onun aynısı olur. Dolayısıyla bir bölü kök ikiye bir bölü kök iki veya eksi bir bölü kök iki alsaydım da ordinatı eksi bir bölü kök iki olacaktı. Şıklarda hangisi var arkadaşlar? İlki var. Doğru cevap E şıkkı.
on birinci sorudayız arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde x eşittir dört, x eşittir eksi iki, x, y eşittir yedi ve y eşittir bir doğrularına teğet olan çemberin merkez koordinatlarının çarpımı istenmiş arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şu çemberimizi çizdik. X eşittir dört doğrusu, şurada x eşittir eksi iki doğrusu olsun arkadaşlar. X eşittir dört ve x eşittir eksi iki. Aralarındaki mesafe dört eksi ikiden eksi eksi ikiden ne yapar? altı birim yapar. Dolayısıyla bizim çapımız altıdır. Yarı çapımız da üçtür arkadaşlar. Şimdi merkezin koordinatlarını istemişti. Buradaki apsis değerlerinin toplamının yarısı, yani eksi iki artı dört bölü iki bir yapar. Bu da bizim merkezimizin apsisini verir. Şimdi aynı şekilde y eşittir yedi doğrusuyla y eşittir arkadaşlar bir doğrusunu aldım. E, tabii ki bulduk ama yine de görmenizi isterim. Burada da bakın mesafe altı, çap altı ama ona ihtiyacımız yok. Bizim buradaki y değerlerinin toplamının yarısı, yani yedi artı bir bölü iki kaç yapar? dört. O da bizim merkezimizin ordinatını verir. Onu da dört olarak bulduk. Çemberin merkezinin koordinatları çarpımı, e, merkezimiz bire dört çıktığına göre bir çarpı dörtten dört olur. Doğru cevap A şıkkı. on ikinci sorudayız. on ikinci soruda arkadaşlar iki tane çember denklemi verilmiş ve bunlar arasındaki en kısa uzaklık soruluyor. Şimdi ilk olarak şunu söyleyelim. Merkezimiz A virgül B, yarıçapımız da R olsun. Bu çemberin arkadaşlar standart denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Şimdi ilk denkleme baktığımız zaman buradan merkezimizin sıfır virgül sıfır, yarıçapında bir olduğu anlaşılıyor. İkinci denkleme bakıyorum. Buradan da yarıçaplar üçe, pardon, merkezin koordinatları üç virgül dört, yarıçap yine bir çıkıyor. Şu şekilde göstermekte fayda var. Bakın merkezimiz sıfır, sıfır, yarıçap bir. İkinci çemberimizi de çizelim. Onun da merkezinin koordinatları üç virgül dört. Bakın bu da bir. Aralarındaki en kısa uzaklık soruluyor. Aralarındaki en kısa uzaklık şöyle merkezleri birleştirirsek arkadaşlar şu arada kalan mesafe oluyor. Şimdi ben iki merkez arasındaki uzaklığı bulabilirim. Şuna bakın M bir, şuna da M iki diyelim. M bir ile M iki arasındaki uzaklığı bulalım.
Apsislerin farkı üç eksi sıfırın karesi, ordinatlarının farkı dört eksi sıfırın karesi. Buradan ne gelir? dokuz, on altı, yirmi beş, beş. Demek ki buradaki iki merkez arasındaki uzaklık beş birim. Şimdi arkadaşlar eğer yarıçaplar da bir ise e, buranın tamamı da arkadaşlar beş birimse buralar bir, buralar bir ise buraya ne kalır? üç birim kalır. E bize sorulan en kısa uzaklıktı. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? B şıkkı.